Gelsin. Nasıl, iyisin değil mi? Bir sıkıntı yok. İyiyim. İyi.
Gel benim yanıma gel.
Gel sen gel. Açıklamasını yapacağız. Önce çiçeğimizi bir alalım.
Çiçekle geldiler.
Ben şu çiçeğimi bir alayım arkadaşımdan. Evet, oraya bakalım. Onu da dur. Onu da Çevik arkadaşa vereceğiz. Bir dakika. Bir görüntümüzü alalım.
Cumartesi günü yaşanan tatsız olaydan dolayı
Ses duyulmuyor.
Evet.
bir şekilde özür dilemek, provoke eden birkaç kişiden dolayı içeriye alınan arkadaşlarla beraber geldik zaten.
Estağfurullah. Evet.
Gözaltına alınan arkadaşlarla beraber geldik.
Hoş geldiniz.
Evrim arkadaşım ve beni elebaşı olarak adlandırdılar. Yönlendiren olarak adlandırdılar.
O hukuki prosedürdür, evet.
Biz de elebaşı
Çok üzerinde değiliz.
olarak arkadaşlarla böyle bir şey düşündük. Hem özür dileyelim, hem bir aradaki buzları eritelim.
Estağfurullah.
Hem de belki bazı şehirlerde yaşanan şiddetten dolayı bir iyi bir izlenim olur diye.
Evet.
Belki bazı şeylerin başlangıcı olur diye böyle bir şey düşündük.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii anladığım kadarıyla diğer arkadaşların da düşünceleri aynı yönde. Biraz önce buzdan bahsettin ama burası sıcak bir memleket. Turizm de sezon olarak başladı. Bizim için ortada özellikle ne şahsi olarak, kişisel olarak ne de diğer bütün arkadaşlarımızda böyle bir buz söz konusu değil. Zira biz bu memlekete hizmet etmek adına, bu Türk milletine hizmet etmek adına bir vazife ifa ediyoruz. Bizler özellikle böyle şeyleri, özellikle dışarıda belki tatsız görünen böyle şeyleri hafızalarımızda tutmayız. Devlette kin olmaz çünkü. Biz de o meyanda buradaki kıymetli personel arkadaşlarımızla görev ifa etmeye çalışıyoruz. Olumsuz bir takım şeyler olduğu gerçeği var. Ama bunun tarafı ya da rengi olmaz. Ortada bir olumsuzluk varsa Anadolu'da bir tabir vardır. Kavga çıktıktan sonra yumruk sayılmaz diye bir tabir vardır. Dolayısıyla hangi taraf olursa olsun ortada bir olumsuzluk yaşanmış ise bunda bir eksiklikler muhakkak vardır. Fakat burada şu anda bugüne geldiğimizde ülke adına ve özellikle ilçemiz adına, Bodrum adına içerideki arkadaşlarımız o günden en az 10 kat daha büyük bir kahramanlık gösterdiler. Sizler öyle bir kahramanlık gösterdiniz. Dolayısıyla bu kahramanlık Bodrum'a, sizlere ve sizlere sahip olduğumuz için ki hepiniz gençlersiniz, ülkenin de geleceğisiniz. Dolayısıyla sizlere sahip olmak aynı zamanda ziyaret talebiniz olduğu andan itibaren bizleri bütün Bodrum Emniyet personeli olarak çok hem duygulandırdı, hem sevindirdi, hem gururlandırdı. Buna da emin olun. Bütün kalbimle ve samimiyetimle söylüyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Hepinizi de öpeceğim. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Duralım. Onu biraz daha at öbür tarafa. Sen şimdi bir dakika.
Sen de geçsin mi?
Sen şey olursun, göstericilerden yaralı gibi olursun.
Ben göstereceğim onu. Hem de cumartesi günü kırıldı kolum.
Evet, çevikçi arkadaşlardan da gelsin.
Bence sen de geç. Sen de geç bence. Sen de geç hadi.
Çevikçi arkadaşlardan da gelsin. Şunu sen gene... Heh, dur, veya biz almış olalım.
Komiserim sen de geç.
Sen de geç.
Geç geç sen de geç. Sen de geç.
Al sen de al onu. Ha?
Geçemiyorum. Karışalım, göstericilere karışalım. Problem değil.
Göstericilere karış, hadi bakalım, tamam. Evet.